Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Vodafone Pay'de E F T işlemi nasıl yapılır? Ee, bu soruya yanıt vermeye çalışacağız. Hemen video içeriğimize başlayıp detaylı olarak aktarımı siz değerli takipçilerimizle birlikte gerçekleştirelim. Vodafone Pay uygulamasını açıp giriş yapın. Transferler bölümüne gelin. Buradan kartınızı hangi yöntem ile E F T yapabileceğinizi öğrenebilirsiniz. Yani burada E F T seçenekleri karşımıza çıkacak. Bu E F T seçeneklerinden, yani para transfer seçeneklerinden E F T'yi seçerek banka hesabınızdan kolaylıkla e, Vodafone Pay hesabınıza para gönderimini gerçekleştirebilir. E, Vodafone Pay müşteri hizmetlerinden de konuyla alakalı destek talebinde bulunabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.